Merhaba kıymetli öğrencilerim. Yeni bir dersle birlikteyiz. Sosyal bilgiler dersimizden nelerden hoşlanıyorum, neleri yapabilirim? Bir soruyla başlayalım. İnsanın ilgi, yetenek ve ihtiyaçlarını bilmesi gerekli midir? Neden? Evet, size bir soru. Biraz düşünelim. Evet. Tabii ki bilmesi gerekir. Çünkü her insanın ilgileri, yetenekleri ve ihtiyaçları birbirinden farklıdır. Fiziksel özellikleri birbirinden farklı olduğu gibi. Hem fiziksel özelliklerimiz hem ilgi ve yeteneklerimiz bizi diğer insanlardan ayırır, farklı kılar. Evet, insan eşrefi mahlukat, yani yaratılanların en şereflisi insan. Türlü türlü duygularla mücehhez kılınmış, yani donatılmış bir varlık insan. İnsan duygusaldır. Duyguları vardır insanların. Sevgi, muhabbet, aşk, nefret, kin, üzüntü gibi duyguları vardır tüm insanların. Ama bunlar birbirinden farklı olabilir insanın. Kimisinin sevdiğini bir başkası sevmeyebilir. Kimi bir yemeği sever, öbürü sevmeyebilir. İnsan yetenekli bir varlıktır. Türlü türlü yetenekleri vardır. Kimi müziğe yeteneklidir, kimi spora yeteneklidir. Spor içerisinde kimi futbola yeteneklidir, kimi basketbola, kimi yüzmeye yeteneklidir. Evet, zekidir insan. Tüm insanlar zekidir. Evet, zeka seviyeleri birbirinden farklı olabilir insanların. Tüm insanların ilgileri de farklıdır. Evet, ilgi ve yetenek birbiriyle alakalı gibi duruyor. Kimi müziğe ilgisi vardır, kimisinin sanata, kimisinin spora, kimisinin doğaya ilgisi vardır. Evet, insan beceriklidir. Kendisine fırsat verildiği zaman birçok şeyi becerebilir. Güzel bir resim yapabildiği gibi bir bahçeyi de güzelce süsleyebilir, güzelce donatabilir insan. Evet, insanda gelecek kaygısı vardır. Evet, bu kaygı insanları diğer varlıklardan ayıran bir özellik. Evet, geleceğiyle ilgili planları vardır insanların. Gelecekte yapmak istediği, olmak istediği şeyler vardır insanın. İnsan diğergamdır, yani başkasını da düşünür, başkasıyla empati kurabilir. İnsan sadece kendisini düşünmez, düşünemez, düşünmemeli. Başkasını da düşünmeli, kendisini onun yerine de koymalı. Evet, insan hayvanseverdir.
Bu dünyada sadece insan yaşamıyor, hayvanlar da yaşıyor, bitkiler de yaşıyor. Onlar da can ve canlı. O nedenle onları da korumalı ve sevmeliyiz. Ve insan hoşgörülüdür. Evet, tüm bu farklılıklarımıza hoşgörü içerisinde olmalıyız. Hoşgörü insana yakışan en güzel davranışlardan birisi. Sosyal bir varlıktır insan. Tek başına yaşayamaz. Çevresinde başka insanların, başka canların olmasını da ister. Onlarla birlikte hayat daha güzeldir insan için. Evet, insanın ihtiyaçları vardır. Evet, her insanın ihtiyacı birbirinden farklıdır. Çocukken ihtiyacımız farklı, büyüdükten sonra ihtiyaçlarımız farklı, evlendikten sonra ihtiyaçlarımız farklı ve diğer insanların da birbirinden ihtiyaçları farklı. Evet, insan böyle bir varlıktır. Çünkü her insan farklıdır ve özeldir. Bu nedenle farklılıkların farkında olmalı ve insanları farklılıkları ile kabul etmeliyiz. Evet, her insan farklıdır ve özeldir. Her insanın hoşlandığı şeyler de farklıdır, yapabildiği şeyler de farklıdır. Bu nedenle her zaman insanlar birbirine saygılı olmayı öğrenmeli ve buna her zaman da ihtiyaç var. Ne demiştik dersimizin başında? İnsanın ilgi, yetenek ve ihtiyaçlarını bilmesi gerekli midir? Gereklidir tabii ki. Eğer insan ilgi, ihtiyaç ve yeteneklerini bilirse hangi alanlarda daha başarılı olacağını bilir ve o alanlarda daha fazla çalışır ve tüm insanlığa faydası olur. Kim gibi? Aziz Sancar gibi. Mardinli Aziz Sancar. DNA onarım mekanizmaları konusunda yaptığı buluşlar ile 2015 Nobel Kimya Ödülüne layık görülen Aziz Sancar. Kim gibi? İbn Sina gibi. Kim gibi? Harezmi gibi. Kim gibi? Cezeri gibi. Kim gibi? Mimar Sinan gibi. Fatih Sultan Mehmet Han gibi. İlgi ve yeteneklerimizin farkında olarak insanlığa faydalı olabiliriz. Kalın sağlıcakla, çünkü siz farklısınız ve özelsiniz sevgili öğrencilerim.